Değerli arkadaşlar, 9. sınıf örnek sorularına bakacağız. Eskişehir Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından hazırlanmış 8 soru, güzel 8 soru. Onlara bakalım arkadaşlar. Hem de bize konu tekrarı olmuş olur. Evet, ilk sorumuz köklü sayılar. Olduğuna göre x değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar bu tarz sorularda ne düşüneceğiz? Şunu düşüneceğiz. Kareköklü sayılarda toplama ya da çıkarma yaparken kareköklü içindeki ifadenin aynı olmasını isteyeceğiz arkadaşlar. Yazıyorum. Köklü ifadenin aynı olması istenir. İkinci olarak köklü ifade aynı olduktan sonra arkadaşlar katsayılar arasında işlem yapılır. Katsayılar arası işlem. Şimdi bunları bildikten sonra, hatırladıktan sonra sorumuza bakalım. Kök 18x. Arkadaşlar kök 18'i şöyle ayırıyorum. 18 bir şeyin karesi mi? Hayır. Ama kök 18x'i 9 çarpı x olarak yazsam 9 3'ün karesidir. 3 kök 2x olarak dışarı çıktığını görürüm. Dolayısıyla 3 kök 2x yazdım. Bakın size püf nokta kök 2 sayısını bulduk ya. Bundan sonra diğer terimleri kök 2'ye bölün arkadaşlar. Tam kare çıkar muhtemelen. Yani kök 50x 2'ye böl 25x. Yani 25 çarpı 2x. Dolayısıyla 5 kök 2x. Kök 8 burada arkadaşlar 8 2'ye böl 4. Kök 4 de 2 olarak çıkar. 2 kök 2x olarak çıkar. Bunun sonucu da 24 eşitmiş. Katsayılar arası işlem diyordu. 3 ile 5'i topladım 8. 2'yi çıkardım 6. 6 çarpı kök 2x 24 eşit. Bakın bundan sonrası denklem çözme. Kök 2x'in arkadaşlar buradan 4 olması istenir. Dolayısıyla 2x'in 16 olması istenir ki kök 16 4 olsun. Dolayısıyla x de buradan 8 çıkar arkadaşlar. Güzel bir kareköklü sayılarda denklem sorusu olmuş. Evet, geçtim ikinci soruya. Evet değerli arkadaşlar, ikinci soruya bakıyoruz. Diyor ki oran orantı sorusu: aynı kapasitede çalışan 18 makine 10 saat çalışarak 12 günde 2400 mal ürettiğine göre bu birleşik orantı sorusu arkadaşlar. Bu tarz sorularda büyük çoklukları yazarız, diğer çoklukları böleriz. Şimdi bu mantıktan dolayı 2400 adet malı yazdım ben. Diğer vesaireleri bölüyorum arkadaşlar. 18, 10, Ne vardı? 12. Diğer tarafta 3600 çokluğu var. 3600, 27 makine, 8 saat, x gün olsun. Ben buradan x'i bulmaya çalışayım. Bakın burada sadeleştirme mantığını kullanacağız. Bölüm durumundakiler sadeleşir arkadaşlar. 1200'e böldüm 2, 1200'e böldüm 3. Buradan 18'e 27 sadeleştirme bölüm durumunda 9'a böldüm 2, 9'a böldüm 3. 3'ler 3'ler gitti, 2'ler 2'ler gitti. Şimdi geldik 10 ile 8 sadeleştirelim. 2'ye bölelim 4, 2'ye bölelim 5. Başka bir şey kalmadı galiba. 1 bölü 5 çarpı 12 60. 1 bölü 4x'e eşit olur arkadaşlar. Buradan da 4x'in 60 olması istenir. X'in de 15 çıkacağı görülür. Üçüncü soruya geldim. Doğrusal denklemler sorusu. Bakalım. Doğrusal grafik verilmiş. Bu öğrenci testleri bu şekilde çözerek 7 günde bitirmiştir. 6. gün 46 olduğuna göre. Arkadaşlar şöyle bakıyoruz. Şimdi grafiği yorumlamak önemli. Birinci gün A test çözmüş. Beşinci gün A artı 32. Bakın arada 32 tane test var arkadaşlar. Kaç günde? 4 günde 32 tane test olmuş oldu. Yani bu adam 4 günde 32 test varsa, test çözdüyse bir günde orantıda 32 bölü 4 8 test çözer. Dolayısıyla günlük 8 test artırıyor kendisini. Dolayısıyla arkadaşlar 6. gün, 5. gün A artı 32 idi. 6. gün A artı 40 test çözmüştür. 6. gün zaten 46'ymış. Ben buradan bir denklem oluşturuyorum. A artı 40, 46, A'yı buradan 6 buldum. Yani başlangıç testim birinci gün çözdüğüm test 6. Ondan sonra 8'er şekilde artacak. Yani ben bu şekilde bir örüntü oluşturayım. 6'dan başladı. Bunların toplamını istiyordu. İşte 8 daha arttırsak 14. 8 daha arttırsak 22. 8 daha arttırsak 30. 38. 46. Son olarak da 8 arttırın 54. Ben bu sayıların toplamını istiyorum arkadaşlar. Bu da şu formülden bulunur. İsterseniz basit olduğu için tek tek de toplayabilirsiniz ama terim sayısını bulalım. Zaten terim sayısı neydi? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir formülden ve zaten 7 terim olduğunu gördünüz. Buradan 7 terimdir. Ortanca terimi bulalım. Ortanca terim. Bu da arkadaşlar nedir? 54 artı 6 yani 60 bölü 2 30'dur. 7 çarpı 30'dan 210 gelir. Yani toplam ortanca terimle terim sayısının çarpımıdır. Terim sayısı formülü de şudur. Yeri gelmişken söyleyelim. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artır. Dediğimiz gibi burada basit olduğu için toplayabilirsiniz ama ola ki afaki bir şey çıktı. Mecburen formülden yapacağız. Terim sayısını bulduktan sonra ortanca terim buluyorsunuz. O da şöyle yazalım, ortanca. Son terim artı ilk terim bölü 2'dir. Bu ikisini çarparsanız terimler toplamını elde edersiniz. Bir işi Murat 18 günde, İsmail 12 günde bitirmektir. Klasik işçi problem sorusu. Bu tarz sorularda arkadaşlar şuna dikkat ediyorsunuz. 18 gün, 12 gün. Ben 18 ve 12'nin ortak katını alıp toplam iş miktarına o kadar x diyeyim. Yani toplam işe 36x diyeyim arkadaşlar. Niye? 18 ve 12'nin ortak katı. Çünkü dolayısıyla Murat bir günde bakın 36 bölü 18 2x'lik iş yapar. İsmail bir günde 3x'lik iş yapmış olur. Dolayısıyla bir günde arkadaşlar ikisi 5x'e iş yaptı. Bunlar 3 gün çalışıyormuş. 3 gün çalıştı. Ne oldu? 3 çarpı 5x 15x'i bitti işi. 36x'ten 15x'i çıkardım. 21x. Yani 21x'lik bir iş kalmış oldu. Kalan işi İsmail tek başına. İsmail bir günde 3x'lik iş yapıyordu. Dolayısıyla 21 bölü 3x. Buradan da sonucum 7 çıkar arkadaşlar. Yani İsmail 7 günde bu işi bitirmiş olur. Bakın ben işçi problemi bu şekilde çözüyorum. Siz de bu şekilde çözmeyi öneriyorum. Daha basit oluyor. Bir mağaza etiket fiyatını %45 karla belirlediği gömlekler satışlar düşünce %20 indirim yapıyor. Bu tarz sorular da arkadaşlar kalıptır. Ben etiket fiyatına kolay olsun diye 100x diyeyim. 100x %45 kar dediği için %45 karla 145x'e satılır değerli arkadaşlar. Niye? Çünkü 100'ün %45 45'tir zaten. O yüzden 100x dedim. Basit olsun diye. 145x'i buldum. Bu yüzden %20 indirim yapıyor. %20 indirim yapmak demek 5'te birini arkadaşlar nedir? Düşmek demektir. Yani 145'i 5'e bölelim direkt. Yani 20 ile çarpıp 100'e bölmek. Bu da 5'e bölmek demektir. Dolayısıyla buradan da 29 çıkar. Dolayısıyla 145'i 29'u çıkarırsam 30 çıkarsam 135, 100 yok 115, 116. 116x'i bulurum arkadaşlar. Şimdi ilk durumun 100x'i, son durumun 116x, yani 116 %16 karla olayı kapatmış olur. Geldim artık geometri sorularına.
Burada katlama sorusu var. ABC üçgeni D noktasında katlanıyor. Bakın yani şöyle bir şey olmuş arkadaşlar. Yani ne yapmış? Şöyle bir katlama olmuş. ADC 68 56 olduğuna göre DC E açısı kaçtır? Yani şu açıyı istiyor benden. Bakın bu açılar birbirine eşittir. Katlamanın özelliği gençler. Katlamada kenarlar ve açılar taşınır. Yani şuradaki kenar bu kenara eşit olur. Buradaki kenar bu kenara eşit olur. Ve açılar C açıları karşılıklı birbirine eşittir. Dolayısıyla ben şuradan da katladığım şeyi tekrar çizersem şurası C olsun, şurası X. Arkadaşlar açılar ve kenarlar taşınır dedik. Yani şuradaki açı buradaki açıya eşit olur. Dolayısıyla ne oldu? Açıortay olmuş. Yani ben şu açıortaydaki açıları bulurum artık. Ne yaparım? 100'den 68'i çıkarırım. 112 çıkar. 112'yi de 2'ye bölsem bir açıyı buradan 56 bulurum gençler. Aynı mantık burada da geçerli. Şu iki açı birbirine eşittir. 180'den 56'yı çıkarsam kaç bulurum? 160 çıkarsam 120, 124. Buradan da 62 bulurum. Bakın şurada bir üçgen oluştu. Üçgen iç açıları toplamı 180'de, yani 56 artı 62 artı x 180 eşit. Buradan x'i hemen hesaplayalım. 118, 118 çıkarsak 62 derece olur. Bu da güzel bir soruymuş. Katlama sorusu. Evet. AD 5, 7 vesaire vermiş. X'in alabileceği tam sayı değerleri. Bu da klasik bir üçgen eşitliği sorusu. Şimdi birinci üçgende yani ABD üçgeninde direkt üçgen eşitsizliği. Üçgen eşitsizliğini uygulayalım. Neydi üçgen eşitsizliği arkadaşlar hatırlayın. Herhangi bir kenar diğer iki kenarın farkından küçük toplamından pardon farkından büyük toplamından küçük olmak zorunda. Dolayısıyla x burada 7 eksi 5'ten 2, 2'den büyük, 7 artı 5'ten 12'den küçük olmak zorunda. Bu üçgen eşitliği. Ama adam buradaki açıortayı boşuna vermiş. Bir de ona bakalım. Şimdi arkadaşlar bu açıortay olduğuna göre buradaki A açısını 2'ye bölür. Böler. Zaten A açısı muhtemelen nedir? Dar açıdır. Yani geniş açı olsun vesaire. Yani geniş açı olsa bile yani bunu ikiye bölse arkadaşlar buradaki açı dar açı olur. A dar açıdır. A dar açıysa ben diğer açıya geniş açı demek mecburiyetindeyim. Dolayısıyla A'nın karşısında 5. Yani A muhtemelen en küçük açıdır. Dolayısıyla açı ile kenar arasında bağıntı vardı. Neydi? Küçük açının karşısında küçük, büyük açının karşısında büyük. Dolayısıyla D büyük açı olacağından dolayı X'in 5'ten büyük olması lazım.
Dolayısıyla bu ikisini ortak çözersem 12'den de küçüktü. Yani alabileceğim değerler 6, 7, 8, 9, 10, 11 olur. Bunları da toplarsanız sonuç gelir. Evet, yine üçgen eşitsizliği. Üçgen eşitsizliğini tekrar söyleyeyim. Herhangi bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyük olmak zorunda. Şimdi arkadaşlar A'ya bakalım. 2, 3, 4. 2 ile 3'ü toplayalım 5. 4. Bakın 5 ile 1 arasında bu eşitliği sağlıyor. Diğer kenarlara da bakarsanız olur. 4'ten 2 çıkarın mesela 2. 3 büyük. 4 ile 2'yi toplayın 6 mesela sağlıyor. 8, 6. Zaten bu tarz sorularda direkt görürsünüz arkadaşlar. 8, 6'yı toplayın 12, 14. 14 ise bunu sağlıyor. 13 küçük. Bu da sağlar. 12, 15 toplayın 27. 3 yine arasında. Bakın 15 ile 10'u toplayın 25. Burada bir eşitsizlik yok. Yani eşitsizlik var aslında ama olmaması gerekiyor. Dolayısıyla D arkadaşlar çizilemez. Niye? Üçgen eşitsizliğini sağlamadığı için. Yok. Şimdi 8 tane soru çıkmış. Bu 8 soruya benzer sorular çıkar muhtemelen gençler. O yüzden bu sorularda iyi çalışalım, mantığını iyi öğrenelim. Ne çıkar? Sınavda sayılar değiştirir. Hani üslü sayılar çıkar. Belki bir köklü sayıda, pardon, köklü sayılar çıkar. Belki üslü sayılar çıkar. Yani bunlara da çalışmış olalım. Güzel sorularmış. Sınavınızda başarılar diliyorum. İnşallah iyi notlar, istediğiniz notlar alırsınız.